Herkese selam, bugün sizlerle beraber Don't Starve'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son Glomer denen bir yaratık bulmuştuk burada. Glomer'ın ne iş yaptığına baktım. Glomer ara sıra pembe şey bırakıyormuş yere ve yanında durduğunda da şey artıyor. Akıl sağlığımız artıyor. Geceleri çok işimize yarar bu. Ve o bıraktığı pembe şey de işimize çok yarayacak. Ben buraları açmıştım gibi hatırlıyorum. Sanki sakala vermiştim gibi. Hep bir daha vermem gerekiyor. İyi, veririz. Scrapbook ne? Yeni bir şey eklemişler oyuna. Gerçekten de yeni bir şey eklemişler. O bıraktığı pembe şeyi de yiyince canımız doluyor. O yüzden işimize yarayacak bir eleman. Ne oldu ya scrapbook? Bu ikide bir gelecek mi ya? Ah bak şunu da aldım ha. Onu da kaydet. Hep geliyor la bu. Bu ne? Neyse yaparız yaparız. Bir şeyler yapacağız dur. Şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok bu bölüm. Bak. Bak yine bak. Oğlum git lan. Bu ne ya? Heh, clear all new. Tamam böyle yapacağız. Bir yemek yapalım. Yo, yemeğimiz var. O zaman nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Tarlamız var. Seed toplayabiliriz. Güzel. Seedlerimiz varmış ya. Bir tane daha buzdolabı yapalım. İşimize gelir. Bir dakika şu mısırı falan koyacağım. Elimde neler var? Havuçlar var. Havuç koyalım. 4 tane et var. Canavar eti. Onlarla köfte yaparız. Bu Glomer'ı burada mı bıraksak? Ben bir keşfe çıkayım. Gidip. Zırhım var mı? Var. 31 kalmış ama. Bir böyle demirden falan bir zırh mı yapsak? Sakalı da keseceğim de yazın geldiğinde keseceğim. Şöyle yapacağım bak. Ne yap? Çantayı takacağım. Şunu da çantaya koyacağım. Anında değiştireceğim çantadan. Bir tane daha zırh yapacağım ama. Neyden yapalım ya zırhı? Dur. Şuraya gel. Ya bunu yapmamız lazım ya. Bir tane öldürürüm. Ne olacak ya? Işık, ışık, ışık, ışık. Bir dakika. Odun. Ha. Bir tane de oduna ihtiyacımız var. Hemen şunu kıralı. Odundan yapılıyordu. Kaç? 4 odundan mı yapılıyordu? Şurayı kapatalım ya. Elimizde var mı? Yok. Bakalım.
Şu an pek ne yapılacağını bilmiyorum. O yüzden random takılacağız. Board yapmamız gerekiyor. O da buradan yapılıyor. 4 onuna ihtiyacımız var. Hemen şuradan bir ağacımızı keselim. İlk ağacımız, hadi bakalım. Bir de kürek var şurada. Hemen kökünü kazarız. Tamamdır. Ya şey canımı sıktı ya. Şu scrapbook özelliği çok canımı sıktı. Kötüymüş yani. Niye bunu eklemişler ki oyuna, anlamadım hiç. Aa, şu et silahı çok güzel bak. Çok iyi vuruyor. Zırhlardan şey görmüştüm. Bak. Bu ne? Cookie cutter. Gerek yok. Bu arada Glomer'ın bıraktığı şeylerden de biz bir tane evcil hayvan alabiliyoruz. Pet alabiliyoruz. O pet de bir işe yaramıyor galiba. Tamam, örümcek bulacağız. Görevimizi belirledim. Abi de bunu yapmamız gerekiyor. Dekorasyondaydı ya. Ben ne arıyorum? Hemen yapalım şunu. 4 tane, bir tanesi çöpe gidecek. Tamamdır. Tamamladık sonunda evimizi. Şunları dayak. Şimdi bir tanesine saldıracağım. Bir tanesini keseceğim. Hangisini? Seni keseyim. Bir dakika, ölüyorum. Görmedim. Görmedim. Sakin. Sakin dostum. Sakin my buddy. Sakin. Bir can bulmamız lazım bizim. Heal. Heh, gel. Spider Gland ve Ashes'a ihtiyacımız var. Ya da evet, örümcek öldürmeliydi. Ne yedin lan sen? Bir dakika, bunu yerse çok kötü olur yalnız. Bunu yerse çok kötü olur. O yüzden bunu bir şeye koyalım. Şuraya koyalım. Insight'tan da şöyle bunu veriyorum. Transmutor. Ben zırh giymemişim ki. Ben de diyorum niye bu kadar hasar aldık? Elemanlar domuz. Tabi vuracaklar. Şunları kaldır gözünü seveyim. Bu nasıl saçma bir mekanik. Şimdi bize örümcek lazım. Örümcekler şurada bir tane var. Bir tane yerde bulmuştuk ya bayağı örümcek. Ya şurada iki tane var. 2 level bir şey var şurada. Şuraya gitmemişiz. Orayı araştıralım bir de. Hadi bakalım. Kurt saldırmıştı önceki bölüm bu arada. Video bu arada kısa olacak. Yani o kadar uzun tutmayacağım videoları. Çünkü biriktirmem gereken bayağı video var. Biliyorsunuz ki benim sınav senem. Yani YKS'ye gireceğim. Bir yıla.
Yani bayağı bir stok video izleyeceksiniz. Tam Haziran'a kadar böyle. Alttan bir de zırhımızı da. Ne oldu lan? Heh. Çantaya at. Bu şu an illa atıyoruz. Tamam. Anladım. Bunu şuraya koyduğumda. Heh, tamam. Tamam, güzel güzel. Tamam, ben savaşa hazırım, gel. Oğlum gelin lan. Hızlı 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 hızlı. <laughs> Sanırım seri burada bitti arkadaşlar. Bir dakika, bizim bir yer vardı. Bir yerde bir şey bulmuştuk biz. Ha tamam. Seri bitmedi, bekleyin. Sakın bir yere ayrılmayın, seri bitmedi. Sakın. Bu seri biter mi be? Lütfen. Hop, şunu da lanetleyelim giderken. Bu seri bitmez ya. Ben hiç ölür müyüm? Şuradaydı. Nerede? Biraz daha yukarıda. Ha. Bakın yaşıyorum. Ama kurbağanın da tam buraya girmesi yani. İkiler misin birader? Git şuradan. Git git git. Eyvallah. Hemen koşalım. Biraz da taş fena olmaz. Mermer de çok iyi. Mermer ağacı dikeriz belki. Yani havuç al. Hadi bakalım. Canım 50. Zırh giyersem ben onları kese... Yok. Onlara hiç bulaşmayalım. Kaç tane? 6 tane. Güzel. Güzel güzel. Seni öldüreceğim oğlum, bekle onu. Ha güzel. Tamam. Gece biraz hafiften hava karardığı için artık kendileri çıkıyorlar. Sakalım gitti. Bu çok kötü bir haber. Sakalımızın gitmesi. Çünkü biliyorsunuz yani sakalımız giderse halimiz vahim. Sen gitsene. Sen dön. Şöyle. Şu an çok iyi oynadığımı düşünüyorum. <laughs> Şu an ben neyim? Çok büyük bir savaş dönüyor. Tamam, ona ihtiyacım vardı. O iyi oldu. Bir şey yakacağım.
6 tane de silke ihtiyacım var. O yüzden bayağı bunlardan öldüreceğiz. Bunların hepsini şeye koymam gerek. Şuna. Bunu şöyle yapalım. Ha. Çantaya bayağı bir şey koyacağız. Güzel. 8 oldu bu. İyi, iyi, iyi. Tamam, aynen düşündüğüm mantık güzel. Aa, şey düşüyor. Kötü. Kötü. Çok kötü. Bunu yapabilir miyiz? Ashes lazım. Ashes'ı yaparız. Yaparız Ashes'ı. O yüzden odun kesmeliyiz biraz. Odunum eksik çünkü. Meşale yapabiliyorum da. Gerçekten odun lazım bana. Çünkü gün de bitmek üzere. 13. günün sonuna geldik. Artık kış geliyor. Kış için hazırlık yapmalıyız. Akıl sağlığımız da biraz gidici. Buradan bakıldığında. Öyle gözüküyor. Ve uzak diyarlara yol almamız gerekiyor. Uzak diyarları keşfetmemiz. Bazı bossların yerini tespit etmemiz. Ya az önceki ölümümden gördüğünüz gibi pek boss kesecek bir halimiz yok şu anda. Ama merak etmeyin. Yakında bossların hepsini... Yok ya, hiç olmaz öyle bir şey. Hiç beklemeyin yani öyle bir şey sakın. Bu arada kamera açısını da değiştirdim. Biraz fazla aşağıda kalmışım. Bakayım yine aynı mı? Yok, güzel. Biraz fazla ışıklandırdım bir de. Öyle daha güzel oldu. Önceki video daha karanlıktı sanırım. Şunu da keserim. İki tane seed bulduk. Güzel. Ha, bir tane daha var şurada. Alırız. Bir tane de şurada var. Ekeriz ekeriz. Ben de bundan sonrası... Ya bu hep gelmesi çok kötü. Onu kapatabiliyoruz mu? Öyle bir şey var mı ya? Scrapbook. Ha. Kapa ya. Kapanmıyor. Settinglerde yok mu? Scrapbook. Heh. Hemen buldum ya. Ben ne usta... Bu kim? Hayırdır delikanlı? Arkamı döndüğümde ışıksız yürüyor bu. Gül masası. Ha, hayırdır lan?
Peki gel bakalım, gel bakalım. Takip et beni. Şuna bak ya, bizi takip ediyor. Gelsin bakalım. Ne oluyor? Oha ama. Bu nedir ya? Bizi takip ediyor ya bu. <laughs> İyice korku oyunu olmaya başladı. Bu ne ya? Peki geliyor bak. Oğlum git lan. İstemiyorum, istemiyorum. Gitsene. Şuna bak şuna. Çok korktum az önce. Işık kaybolunca bir hareket yaparsan bak aklını alırım. Heh. Yaşa. Neyse ya şu artsın bari. Bana lazım biraz. Biraz yemek yemeliyiz evet. Ratatouille yiyelim. 3 can veriyor. 3 can nereden baksan iyidir. Dur bir dakika şunu indir. Sandıkta vardır ya. Güzel ashes var. Kaç lazımdı? 5 ashes lazımdı ama. Yok 2 lazımmış. 2 tane yapalım, ikisini de emelim. Şöyle. Tertemiz tertemiz. Bir tane Gears var. Bir Gears'a mı yapılıyordu buzdolabı? Bir Gears'a yapılıyor diye hatırlıyorum. 2 miydi yoksa? Güzel, çok güzel. Bir tane daha buzdolabı. Şöyle şuraya bir tane daha buzdolabı. Ben Glomer'ı yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Hatta Glomer'ı da çantaya koyabiliriz. Çantaya koymayalım ya, dur. Rot'u şuraya koyalım. Beni takip et Glomer. Sen bundan sonra en iyi dostumsun. Diğerlerinden adam olmaz, gel. Bu havuç bu. Ha. 5 havuç toplamışız ha. Bu ne, patates miydi ya bu? Yoksa şey miydi? Karnabahar. Karnabahar evet olabilir. Bakalım. Patata. Güzel. Bir tane daha sandık yapmamız gerekiyor. O yüzden odun toplayacağım. Hem yakılacak malzeme de çıkarırız. Ben niye bunları buraya koyuyorum ki? Evet, ben niye bunları buraya koydum? Şöyle şunu da al şuraya koy. Bir tane et alacağım. Mantar şey yapalım. Şöyle köftesi.
Şimdi gideceğimiz yer biliyorsunuz, oraya gideceğiz. Yanımızda bununla. Nasıl artıyor? Hızlı artıyor mu? Hızlı artmıyorsa çiçek şapkası yapacağım çünkü. Çiçek şapkası için 12 çiçek. Buluruz. Yavaş artıyor. Ya şunun olayını araştırmam lazım benim. Kaç dakika olmuş videomuz? 15 dakika olmuş. Neyse, izleyin teşekkürler diyelim. Ne yaptık bu bölüm? Bu bölüm ne yaptık? Biraz örümcek avladık da. Biraz örümcek avladık. Öldük. Öldük. O da var. İyi ki yanımızda bir tane tabii şey vardı. Sunak vardı da. Diğer ölüşümüzde ne yapacağız? Diğer ölüşümüzde temelli öleceğiz. Ya da haritayı araştırıp yeni bir tane sunak bulacağız. Bu daha mantıklı bir çözüm bana göre. Ve şu gülün olayını araştıracağım. Yani gülün olayını araştırıp size döneceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne dedim? Bir şey dedim ama olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.